Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu CNC tornalarda kesici yönleri ve bu kesici yönlerinin offset sayfalarında belirtilmesi hakkında olacaktır. Basitçe bunları çizdik, takımları çizdik, kesicileri gösterdik. Ve burada işlenen yüzeyleri de gösterdik. Görmüş olduğunuz gibi katerlerin de durumunu gösterdik. Bu şekilde olan T1 kullanıyoruz, T2 kullanıyoruz, T3 kullanıyoruz, T4 kullanıyoruz. Bu şekilde olan T5 kullanıyoruz, T6 kullanıyoruz, T7 kullanıyoruz ve T8 kullanıyoruz. Bunlar neden önemli? Kesici yönlerin offset sayfasına, yani geometri offset sayfasına tanımlamak neden önemli? Çünkü bunları tanıtmalıyız. Bunları tanıtmamızın en büyük sebebi, eğer takım telafisi uyguluyorsak bunlarla alakalı bu durumlardır. Yani biz bunları geometri sayfasında hem belirteceğiz hangi takım kullandığımızı, ama aynı zamanda da aynı sayfada R değerlerimiz var. O R değerlerimize de bizim kullanmış olduğumuz kesicinin ucunun radyüs değerini giriyoruz. Yani hem bunu doğru gireceğiz, hangi T'yi kullanacağımızı, hem de R değerini doğru gireceğiz. Yani ikisinden birisi hatalıysa bazı ölçülerde bize hata verecektir. O yüzden bu iki konuda önemlidir. Takım yönünün girilmesi, bir de kesici geometri sayfasında radyüs değerlerinin girilmesi. Bu iki değerinde doğru girilmesi gerekiyor. Çünkü neden doğru girilmesi gerekiyor? Biz radyüs değerlerini niçin giriyoruz? Radyüs değerlerini girmemizin sebebi, geometri sayfasından bahsediyorum. Programlarda kullanmış olduğumuz G41 ve G42 kodlarının bize kesici ucu telafisini sağlaması için oradaki R değerlerini kullanıyoruz. Dolayısıyla R değerleri G41, G42'ye göre doğru olması gerekiyor. Ama aynı zamanda takım yönümüzün de doğru olması gerekiyor. Yani bu üç olay da birbirine tamamen bağlantılı arkadaşlar. Ben ekranın sağ tarafına resim de koyacağım. Geometri offset sayfasını gösteren. Onu da dikkatli incelerseniz sizin için faydalı olur. Ama bu üç konuyu unutmayalım. Takım telafisi uygulanıyorsa G41, G42, geometri sayfasındaki R değerine değer girilmesi gerekiyor. Ama bu durumda takım yönünün de girilmesi gerekiyor. Bu üç konu çok önemli arkadaşlar. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.